Evet arkadaşlar, diğer sorunun çözümüne geçiyoruz. Ekrandan girilen bir şifre için en az 8 karakter olup olmadığını, en az işte şu karakterleri içerip içerilmediğini, tabii birçok simge olabilir. O yüzden simgeleri kontrol etmek için farklı yöntemler de var ama ben sadece bu üç simgeyi burada vesaire demediği için bunların üçünü paylaşacağım. En az bir sayı içerip içermediğini bulan ve tüm sonuçlara ilişkin mesaj veren programın algoritmasını yazınız. Yukarıdaki kriterlerden üçünü de içeren için güçlü, ikisini içeren için kabul edilebilir, birini içeren için ise zayıf, hiçbirini içermiyorsa asla kullanım mesajı veren programın algoritmasını oluşturunuz diyor. Algoritmamızı, önceki algoritmalarımız vardı. Yeni bir algoritma açalım. Evet, algoritmamız boş bir şekilde geldi. Bu soru biraz daha karışık. Sonra hemen hemen bizim tüm vaktimizi alacak gibi duruyor. Şurada ne yazık ki 10 dakikadan fazla kayıt yapamıyoruz. Şöyle süremiz dursun ki sıkıntı olmasın. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Neydi? Önce dışarıdan bir kullanıcıdan şey almamız lazım. Burası başlamız olsun. Hemen içine yazalım. Başla. Dışarıdan şifreyi girin diyelim. Bunun için paralel kenarı kullanıyoruz. Şifreyi girin diyoruz. Tırnak içerisinde şifre girin dedik. Girilen şifreyi de ne yaptık? X'e eşitledik diyelim. Şimdi X'i biz ne yapacağız? Sorgu yapacağız. Peki X'in içinde nasıl bir döngü oluşturacağız? X'in içinde döngü oluşturabilmemiz için arkadaşlar buradan bizim beşgene ihtiyacımız var. Neden? For döngüsüyle şifre içerisinde gezeceğiz. Tekrar et. Et de diyebilirsiniz. Dediğim gibi for da diyebilirsiniz buraya. For i in içerisinde, neyin içerisinde? Şifrenin içerisinde gezin diyoruz. Yani şifre içerisinde tekrar etti diyebilirsiniz. Peki şifre içerisinde tekrar ettiğimizde ne olacak? Biraz soru uzun olduğu için insan unutuyor. En az 8 karakter olup olmadığı, şunların olup olmadığı, sayının olup olamadığı. Yani bunların üçünü bir öncelikle kontrol edelim. If diyelim. Bakın döngü içerisinde if diyorum. If'e ne diyorum? Hatta şöyle söyleyelim. 8 karakter olup olmadığını şöyle kontrol edebiliriz. Her bir karakterde ne yapmamız lazım? Döngüdeki bir elemanı bir artırmamız lazım.
Onun için şöyle diyelim. Şu araya arkadaşlar bir şöyle bir şey yapalım. Bir matematiksel işlem yapalım. Ne yapalım? Her bir karakterden sonra y eşittir y artı 1 desin. Böylece biz ne yapacağız? 8 karakter olup olmadığını kontrol edeceğiz. Sürekli 8 karakter olmuş olacak. Ne zaman ki if, yani eğer y büyük 8 olduğunda yanına hemen bir tane şunu koyalım. Karakter sayısı 8'den fazladır deyip, bakın çok güzel bir yöntem göstereceğim size. Bu işlemi yapabilmeniz için. Şuradaki bir x'e bir değeri 1 yapabilirsiniz. Değişik bir değeri. Şimdi bunu buraya çizelim. Evet. Eğer ki peki değil ise ne yapacağız? Değil ise şimdilik bir şey yapmayacağız. Devam edelim. İkinci şarta bakalım. Simge içerip içermedi. Peki simge içerip içermediğini nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Eğer ki bir simgeye eşit ise, şimdi bunu şöyle yazabilirsiniz. If i her bir değer alıyor ya, denktir. Oradaki işaretlere bakalım. O işaretleri koyalım. Çarpı artı, şuna da bölü diyelim. Ben klavyeden şimdi uğraşmayayım onu bulmak için. Çarpı, yalnız çarpı ne için içerisinde yazacağız? Şöyle yazacağız. Or veya i denktir artı or veya i denktir ne diyeceğiz? Bölü diyeceğiz. Ben o işaret yerine bölüyü kullandım. Bunlardan birine eşit ise ne yapacağız? Yan tarafa gelip tekrar bunun aynısını koyup arkadaşlar, aynısından koyup biraz da hızlı yapıyorum zamana karşı yarıştığım için. Karakter içermekte diye ekrana yazabiliriz. Şimdi bakın. Karakter içermekte. Şimdi şunu da şöyle getirelim. Bunu da buraya yapalım.
Bir sonraki özelliğimiz rakam içerip içermemesiydi. Şimdi rakam içerip içermemesini de aynı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ben gene fazla uzatmadan yazacağım. Birkaç tanesini yazacağım. Siz tabii devamını da yazmanız gerekir. Bunu nasıl yazarsınız? Gene eğer içerisinde varsa da diyebilirsiniz. Ben birini if yaptım, birini de eğerli yapayım. Ki öğretmeninizin isteğine göre yazarsınız. 1 dersiniz. Or i denktir 2 dersiniz. Şifreler arkadaşlar sayısal bir değer içermezler. Semboliklerdir. Buraya ben nokta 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 yazayım. Siz buradan tüm rakamları ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Tamam mı? 4 dakikamız kaldı dersi size bitirmem için. Gene ne yapacağım? Bunu burada çizdikten sonra geleceğim ifadeyi ne yapmam lazım? Sayı içermekte. Bakın hepsini buldum diyelim. Şimdi şöyle bir şey. Bunu bulduğumda yani artık y büyük olduğunda sayı 1 oldu. Şimdi burada döngüyü tekrar ok işaretleriyle ne yapmam lazım? Şöyle göstereyim. Her bir döngüyü yukarıya çıkarmam lazım. Bakın geliyorum. Döngümüz neredeydi ya? Döngümüz bayağı yukarıda kalmış bakın. Döngümüzü yukarıya çıkarmamız gerekiyor. Döngümüz kendi içerisinde dönüp çıktıktan sonra şimdi döngümüzün neyini sorgulayacağız arkadaşlar? Döngümüzdeki bu 3 değere göre durumunu sorgulayacağız. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Bunun her birinden sonra şuraya bir ifade daha eklesem. Desem ki bir değişkene bir değer versem. Mesela a eşittir 1 desem. Hemen onları da ekleyeceğim. Eğer zamanımız dolarsa bir sonraki derste anlatırım. Tekrar hemen. Sorular gerçekten güzel sorular var. Biraz uzun sorular. Şimdi onu size niye anlatıyorum? Çünkü her birine birer şifre vermiş olacağım. Bakın. Şimdi geliyorum. Buraya bir değer atıyorum. Bakın şöyle bir değer koyuyorum. Buraya diyorum ki eğer bu artık doğru mu? Doğru. A eşittir 1 diyorum. Tamam. A eşittir 1. Çünkü 8'den artık büyük olmuş. Şuraya geliyorum. B eşittir 1 diyorum. Artık bu da olmuş. Şuraya geliyorum. Sayı da içeriyorsa C eşittir 1 diyorum. Şimdi bakın burada güzel bir dengeyi de kurduk. Ne yaptık? Her birinden sonra bir değişkene bir değer atadık ki bunun gerçekleştiğini bilmek için. Şuraları da okları da çizelim. Şimdi en son döngüden çıktıktan sonra şuradan güzel bir ok çiziyoruz. Şimdi yukarıya doğru gideceğim. Okunun gittiği yöne göre. Şimdi burada diyeceğim ki eğer A eşittir 1 ve parantez içerisinde B eşittir 1 veya C eşittir 1 ise. Şimdi A1 ve bunlardan her iki tanesinden biri de eşit ise ne olacak arkadaşlar? İki değer eşit olmuş olacak. İki değer eşit olduğunda biz ne diyorduk? Bakın iki değer eşit, birini içerirse, üçünü içerirse güçlü, ikisini içerirse kabul edilebilir. O zaman buraya ne yazacağız? Şimdi ne yazacağız? İkisini olduğu için kabul edilebilir. Kabul edilebilir. Yazdık mı? Bakın. Eğer ki A eşittir 1 değil ise bunlardan herhangi biri 1'e eşit olsa dahi ne olacak? Şimdi seçeneğe baktığımızda veya şöyle yapalım, daha mantıklı olsun. Bakın biz bunu kaldıralım. A eşittir 1 mi? Şöyle yapalım. Biraz yalnız şu an iş uzayabilir. Onu söyleyeyim. A eşittir 1 ise yes kısmında daha pratik bir çözüm yapalım. Ben bu soruları ilk defa okuduğum için. Bu sefer B'nin eşitliğine bakayım. Eğer B eşittir 1 ise. Ondan sonra tekrar alanım daraldığı için ben de yazmakta sıkıntı çekiyorum. O yüzden olabildiğince kısa çözmeye çalışıyorum. Bu sefer neye bakayım? C eşittir 1 mi? Eğer. Şimdi bunların hepsi birbirine eşit ise her türlü şartı ne yaptı? Sağladı. Bakın buna da evet diyelim. Tek tek kontrol edelim. Hepsini tek aşamada kontrol etmek kafanızı karıştırabilir. Şimdi o zaman ne yapalım? Ekrana yazdıralım. Güçlü.
Şifre. Şimdi bu güçlü şifreden sonra A eşittir 1 değilse tekrar ne yapmam lazım burada? B'yi ya da C'yi kontrol etmem lazım. Tek tek B eşittir 1 ise C eşittir 1 ise bu sefer ne diyeceğim? İşte iki şart sağladığı için orta güçlü. Orta güçlü mü diyor? İdare edebilir mi diyor? Kabul edilebilir diyor. Kabul edilebilir diyeceğim. Mesela buraya tekrar, bu benim bakış açım. Ha, şunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunun birçok yolu vardır. Şunu kontrol ettikten sonra 8'den büyük mü? Büyük. Bu sefer sırayla tekrar alıp burada. Ama bu iç içe döngüler. Ben tek döngüde yapmaya çalışıyorum. Eğer B eşittir 1 ise, A eşittir 1 olmadığında ve C eşittir 1 ise, bu sefer bu yukarıya doğru neye gidecek? Kabul edilebilir. Eğer bunların hiçbiri eşit değil ise tekrar buradan bu sefer ok işareti çıkaracaksınız. Bunu değil ise tekrar bunlardan ok işareti çıkaracaksınız. Değil ise bunun olup olmadığına bakacaksınız. Bunların hepsi doğruysa böyle. Ama bunların ikisi eşit değilse buradaki şartlara göre bakacaksınız. Mesela zayıf bir tanesi ise mesela şuraya zayıf yazacaksınız. Veya şuraya geldiniz. Bu değil. Ama bak bu geçerli. Bu değilse mesela bir üste çıkacaksınız. Tekrar burada C'ye tekrar bakacaksınız. İşte o yüzden biraz benim alanım iyice ne yaptı? Sıkıştı. O zaman ben isterseniz şöyle biraz daha dışarıdan anlatayım. Burada arkadaşlar A'yı kontrol ettikten sonra B'yi ettiniz, C'yi ettiniz. Hepsi şey ise evet dediniz. Bunu and or'la da yapabilirsiniz. Kombinasyonlarını kendi içerisinde. Ondan sonra peki A hatalı, B doğruysa, C doğruysa ne olur? Ondan sonra sadece B doğruysa ne olur? Sadece A doğruysa ne olur? Bu eğerleri tek iç tek, şu an benim alanım kısa olduğu için buraya sığmayacak. Tek tek ne yaparsınız? Bunları yaparsınız. Ha, öğretmeniniz sizden şunu istiyorsa o daha kolay.
Bunların hepsini tek tek bulmanızı, yani tek bir soruda değil de ayrı ayrı bulmanızı istiyorsa o zaman tek tek kontrol edersiniz. Her bir kontrol için gene aklınızda bir hafıza oluşturursunuz. Fonksiyonları bilmediğiniz için bu kadar uzuyor. Mesela bunların hepsini ayrı bir fonksiyondan değerlendirebilirdik. Kombinasyon şeklinde kendi aralarındaki bilme sayısına göre bir değer verirsiniz ve toplama göre kararınızı ekrana yazdırırsınız. Biraz hızlı oldu. Alan da küçük geldi ne yazık ki. Bu soru burada kaldı. Şuraya kadar doğru. Bundan sonra sadece kaç tane değerin bir arada olduğunu kontrol edip kabul edilebilir, edilebilir vesaire diye bunu çözebilirsiniz. Gene bununla ilgili sorularınız olursa aşağıya yazın. Ben acele olduğu için burada bırakıyorum. Olmazsa yeniden bu soruyu daha büyük bir alanda sizler için çözelim. Bir sonraki videomuza hemen geçmek istiyorum. Kendinize iyi bakın.